Merhabalar. Google Ads reklamlarımıza WhatsApp nasıl eklenir, gelin şimdi hep birlikte nasıl yapılacağını öğrenelim. Yeni bir kampanya oluşturmayı deneyelim ve bakalım burada mıymış? Hedefler arasından satışa bir bakalım. Burada bulamadık, diğerlerine bakalım. Hedef ekle seçeneğinde olabilir mi? Tabii ki yok. Zaten burada değil. Ne kadar zaman kaybedeceğinizi göstermek istedim. Ana sayfaya geri dönelim. Bir tane kampanya seçelim. Sol menüden öğelere tıklıyoruz. Öğeler arasında hangisi işimize yarayacak diye göz gezdiriyoruz. Mesaj öğesine tıklıyoruz. Hay aksi, burada da değil galiba. Hayır, tabii ki doğru yerdeyiz. Mavi artı işaretine tıklıyoruz ve işte aradığımızı bulduk. WhatsApp öğesini buradan özelleştiriyoruz. Tüm özelleştirmeleri yaptıktan sonra sol alttan kaydete tıklıyoruz. Ve artık WhatsApp öğesi reklamlarınızda gözükecektir. Evet, WhatsApp öğesini nasıl ekleyeceğimizi hep birlikte öğrendik. Unutmayın, bu öğe şu an için pilot uygulamadır. Henüz tüm kullanıcılara açılmamış olabilir. Kendinize iyi bakın. Saygılar.